Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mucizatuhu sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın mucizeleri bölümüne geldik. Onun bazı e, mucizelerinden bahsedeceğiz inşallah. Ve emma mucizatuhu, Peygamberimizin mucizelere gelince, o mucizeleri ki eddalletu ala hakkiyeti nübüvvetihi, onun nübüvvet yani peygamberliğinin hak oluşuna delalet eden mucizeleri fekesiratun cidden, gerçekten çokturlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinin e, yani gerçek olduğuna delalet eden, bunu ifade eden mucizeleri ciddi anlamda çoktur. Sunnifet, telif edilmiş yani kutibet anlamda yazılmış, kaleme alınmış. Fiha, onun mucizeleri hakkında el musannefatul kesiratu. Musannefatin el kutubu, kitaplar, el kesiratu. Birçok kitap bu alanda e, yazılmıştır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam mucizeleri, yani onun peygamberliğine delalet eden, onun gerçekten Allah'ın peygamberi olduğunu ifade eden birçok mucizesi vardır. Bu konu hakkında da birçok kitap telif edilmiştir. Birçok kitap yazılmıştır. Ee, mesela e, aşağıdan bahsediyor. Diyor mesela e, örnek mislu kitabi Delailin Nübüvve. Delailin Nübüvve kitabı mesela. Li Ebi Naim e, el-Asfahani, onun kitabıdır. Ebu Naim el-Asfahani kitabıdır. Fi mücelledeyn. İki cilt halinde yazılmış bir kitaptır. Delailün Nübüvve. O başka mesela Delailün Nübüvve lil Beyhaki. İmam Beyhaki'nin Delailün Nübüvve kitabı da var. O da fi seb'i mücelledatin. O da yedi cilt. Ebu Nuaym el-Asfahani'nin iki cilt. Ondan sonra Beyhaki'nin yedi cilt şeklinde Delailün Nübüvve adlı e, kitapları var. Bu kitapları Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın peygamberliğinin e, hak olduğuna dair e, mucizeleridir. Orada e, Peygamberimizin mucizeleri ele alınmış. Ebu Nuaym, Ebu Nuaym el-Asfahani'nin kitabı iki cilttir. Beyhaki'nin yedi cilt. Ama kitap ismi olarak ikisinin kitabı ismi aynıdır. Delailün Nübüvveti adlı kitap.
Nezkuru nebzeten yani kat'aten bir parça, yesireten az bir parça, e, yesireten cidden gerçekten böyle az bir parça nezkuru zikredeceğiz. Mimma tevatara tevatür olan min mucizatihi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mucizelerinden tevatür derecesinde olan birkaç e, tane mucizesini ele alacağız. Ve sebete bu da atsı tevatere üzerine. Ve sebete sabit olan sübutel kat'i. Kat'i bir şekilde sabit olan yani kesin bir şekilde sabit olan birkaç mucizesini ele alacağız, zikredeceğiz. Femin zâlike bundandır. Yani mimma tevatera min mucizatihi. Min zâlike yani mimma tevatera min mucizatihi. Peygamberimizin o tevatür derecesinde olan ve kat'i derece sübutiyeti olan mucizelerindendir. El Kur'anul Kerimu. Kur'an-ı Kerim onun o en büyük mucizelerinden, mucizelerindendir. Ellezî o Kur'an-ı Kerim ki tehaddel Arabe Araplara meydan okumuş. En ye'tu getirmeleri konusunda bimislihi benzerini, yani hadi bu Kur'an'ın bir benzerini getirin diye onlara meydan okumuş. Sümme daha sonra tenadele indirmiş, yani vazgeçmiş mahum o, o Araplarla birlikte ila aşri suverin. Onlarla Kur'an'ın benzerini getirmekten böyle bu meydan okumadan e, bunu e, vazgeçmiş. Daha sonra on on sure, hadi on sure benzerini getirin onlara demiş. Sonra on sureden düşmüş. Sümme ila suretin vahidetin minhu e, minhu minel Kur'ani. Kur'an-ı Kerim'den bir sure hadi benzerini meydana getirin diye onlara meydan okumuş. Buna dair mesela ayette şöyle geçiyor. Kâlallahu Teala ve in kuntum fi raybin, eğer sizler şek şüphe içerisindeyseniz mimma nezzelna ala abdina, kulumuz Hazreti Muhammed'e e, indirdiğimiz hakkında eğer bir şüpheniz varsa, yani Kur'an hakkında bir şüpheniz varsa fe'tu bi suratin, bir sure getirin, min mislihi, o Kur'an'ın benzeri bir sure meydana getirin. Hatta ved'u şuhedâekum min dunillah, Allah dışında diğer e, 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 ortaklarınızı e, hepsini de getirin. Tabi in kuntum sadıkîn, eğer sizler davanıza sadık dürüst iseniz e, o zaman hadi böyle yapın. Bakın hodri meydan, onlara meydan okuyor.
فَأَعْجَزَ ذَٰلِكَ فَأَعْجَزَ Kur'an-ı Kerim e, acizde bıraktı. Bizalike bu meydan okuyuşuyla. Yani bizalike tahaddi, bu meydan okuyuşuyla Kur'an-ı Kerim e, acizde bıraktı. Ammetel fusahai, o fesahatçilerin böyle e, tümünü, umumiyetini ne yaptı? Acizde bıraktı. Ve a'ya, ve güçsüz bıraktı. Cemi'al bulagai, bütün belagatçıları hepsini güçsüz durumda bıraktı. Yani hiç kimse bu meydan okumaya karşı e, böyle <clears throat> çıkamadı bu meydan okumaya karşı. Evet. Tabi buna dair hani Kur'an-ı Kerim bir sure bile benzerini getiremeyeceklerine dair e, şey derslerimizde e, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin El-Fıkhul Ekber e, kitabının hani şerhiyle birlikte okuyorduk, Ebu'l Münteha şerhi. Orada buna, e, Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğuna dair, işte onun mucizeliğine dair e, birçok deliller işlemişiz. O dersleri bir baştan sırayla güzel dinlerseniz mesela ve, e, <clears throat> ona dair mesela e, İhlas Suresi ve mimma razaknahum yunfikunla o ayet mesela, e, ondan sonra ve leyn messetum nefhatun min azabi rabbike, e, bu gibi böyle ve benzeri birkaç e, bölümü ele almışız. İşte hakikaten insan onları gördüğü zaman Kur'an'a karşı yani mest oluyor. En kaliteli belagatçılar bile e, o meydan okumaya karşı çıkamamışlar. En kaliteli fesahatçiler bile o meydan okumaya karşı çıkamamışlar. Evet, Peygamberimizin mucizelerinden ikisi, ikincisi inşikakul kameri. Ayın yarılması mucizesi. Evet, inşikakul kameri lehu, onun için, yani Peygamberimiz Aleyhisselam için e, bir Mekke'de, yani fi Mekke'de bay zarfiyettir. Mekke'de Peygamberimiz için Aleyhisselam için ayın yarılması mesela. Hatta sara firkateyn, hatta o ay iki parçaya ayrılmış. Kâle Allahu Teala, ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. İktarabetis sa'a. İktarabetis sa'atu. Kıyamet yakla, yak, e, e, yaklaştı. Ve enşakkal kamaru, ve ay yarıldı. Bakın ay yarıldı. Ve in yarav ayeten ve in yarav ayeten, eğer bir ayetin, bir mucize görseler, yu'idu, hemen ne yaparlar? Hemen yüz çevirirler onlar. Ve yekulu, ve o müşrikler bir mucize gördüklerinde hemen yüz çevirirler. Ve yekulu, ve şöyle derler. Sihrun. Evet, sihrun. Ee, sihirdir derler. Sihrun müstemirrun. Müstemirrun. Böyle e, süre gelen, hani sürekli olan, daimi olan bir sihirdir derler.
Ve tevateratil ahadithu, hadisler tevatür derecesinde olmuştur. Enne zâlike bu konu, yani bu inşikakul kamer. Enne zâlike yani bu inşikakul kamer kâne bi Mekke'te linnebi. Mekke'de Peygamberimiz Aleyhisselam için inşakkal kamer olmuştur. Yani diye ayette iktarabetis saatu ve inşakkal kameru. İşte oradaki o inşakkal kameru hakkında hadisler tevatür derecesine ulaşmış ki o inşikakul kamer e, Mekke'de Peygamberimiz Aleyhisselam için olmuştur. Ayın yarılması. Evet, tevatür derecesi demek yani böyle inkar, e, böyle yalan üzerine ittifak etmeleri muhal olan, yani e, bir topluluk tarafından yapılan rivayetlere tevatür diyoruz. Evet, en az sayısı e, on beş kişi olması gerekiyor. Ravi sayısı en az on beş olana tevatür diyoruz. Evet, en az on e, diyenler de var vesaire. Yani en az e, on tane e, olursa e, tevatür derecesine ulaşmış oluyor. İşte hadise tevatür derecesine çıkmış yani bu konuda. O ayette için وَنْشَقَّ الْقَمَرُ o e, şey hakkında Mekke'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam için ay ikiye e, yarılmıştır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın mucizelerinden üçüncüsü tekfiru ta'amil kalili. Az bir taamın, az bir yemeğin tekfir yani e, çoğaltılması, azıcık bir yemeğin e, çoğaltılması. <clears throat> Yemek az bakıyorsun, taam azdır ama çoğaltılıyor. Yani birçok kişiye yetiyor. Hatta at'ame minhu'l halka. At'ame yedirmiş. Peygamberimiz Aleyhisselam yedirmiş. Minhu o minet ta'amil kalil. O azıcık yemekten e, yedirmiş. El halkal kesira. Birçok kişiye yedirmiş. Ve huve işte bu tekfiru ta'amil kalil bu mütevatirun, bu tevatür derecesine ulaşmış. Fi vakai'a kesiratın. Birçok vakalarda, birçok olaylarda bu tevatür derecesine geçmiş bir durumdur. Mesela minha o vakayı kesiradandır. İt'amu ceyşil handaki kullihim. Hen, Hendek Savaşı'na katılan ordunun tamamına yedirme, yedirme. Min sahletin. Min sahletinin bir kuzu. Bir kuzu eti Hendek Savaşı'na katılan ordunun tamamına yediriliyor. Ve ta'amu bihalihi. Ve yemek de olduğu gibi hala kalıyor. Yani bir orduya tamamen yemek yediriliyor ve yemek hal olduğu gibi kalıyor. İşte bu da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü mucizelerinden bir tanesi.
Bir diğeri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mucizelerinden bir diğeri dördüncüsü neb'ul mâi, suyun çıkması. Ee, yani suyun çıkması, suyun fışkırması. Min beyni esabi'ihi şerifeti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek parmakları arasından su çıkması. Bu da onun mucizelerinden bir tanesidir. Feşeribel askeru kulluhum. Askerlerin tamamı içmişler. O peygamberin parmaklarının, mübarek parmakların arasından çıkan o sudan içmişler. O vehum itaşun. Ve onlar böyle susamış oldukları halde e, hepsi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın e, hepsi susamışlardı ve Peygamberin o mübarek parmaklar arasından çıkan o sudan hepsi içmişlerdi. Hepsi içtiler. Ondan sonra tevaddau kulluhum ve hepsi de abdest aldılar. İşte kullu zalike, bütün bu min kadahin sagirin. Küçük bir bardak yani. Küçük bir bardaktan bütün hepsi içmişler ve hepsi de abdest almışlar. Ve vakâ'u zâlike kesiratun mütevatiratun. Ve vakâ'u zâlike. Bunun durumları, bunun olayları, meseleler, bu gibi vakalar kesiratun. Birçok çokturlar. O mütevatiratun ve hepsi de tevatür derecesindedirler. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinden bir diğeri de El-İsra'u vel Mi'racu. İsra ve Miraç. Ee, <clears throat> İsra o gece yolculuğu, e, Miraç da göklere yükselmesi. Vel İsra'u, İsra olayı mezkurun zikredilmiş fil Kur'ani. Kur'an-ı Kerim'de sarahaten, sarahaten açık bir şekilde zikredilmiş. Subhanellezi esra bi abdihi, esra bi abdi, bak esra. Vel mi'racu, mi'raç da işareten, o da Kur'an-ı Kerim'de e, işaret edilmiş mi'raca. Fi matla'i e, suretin Necmi. Necm suresinin matla'ında, yani başlangıcında mi'raca işaret edilmiştir. Necm suresinin başlangıcında. Ve tevatera zâlike fil hadisi. Hadise ise bu hem İsra hem Miraç tevatürdür. Tevatüre zâlike, yani zâlike bu el İsra vel Miraç. Bu her ikisi e, bu tevatera fil hadis. Hadise bunlar tevatür derecesine ulaşmışlar. İsra ve Miraç olayı. Evet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinden bir diğeri de ennehu sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ahbara haber vermiş bil guyubi, gaybi meseleler hakkında haber vermiş. O fekâne ve onlar da gerçekleşmiş kema kâle, bu kâne tammedir. Onlar da vaka anlamında, vücde anlamında, yani sebet anlamında. Peygamber haber verdiği gaybi meseleler hepsi gerçekleşmiş. Kema kâle, Peygamber Efendimiz'in aynen söylediği gibi. Gaybi meseleler hakkında ne demişsem aynısı gerçekleşmiş. Bu da onun mucizelerinden bir tanesidir. E ve vaka'yu zâlike, buna dair vakalar, meseleler de yani mesailü zâlike anlamında kesiratun cidden. Gerçekten de çoktur. Yani bu, bu konu hakkında da birçok mesele var yani. Minha mesela bu <coughs> gaybi mesela hakkında Peygamber haber vermesi. Ondan bir tanesi mesela diyor diyor taktulu Ammaran, Ammar'ı öldürür, öldürecek el fi'etul baghiyetu, zalim bir grup, zalim bir topluluk Ammar'ı e, öldürecek diye haber veriyor ve aynen öyle gerçekleşiyor. Bir diğeri mesela haber veriyor. Diyor enne Uthman'e tusibuhu belve ve lehul cennetu. Hazreti Osman hakkında diyor tusibuhul belve, onun başına bir bela gelecek, bir musibet gelecek. Ve lehul cennetu, ve onun için cennet vardır mesela. Aynen öyle gerçekleşiyor. Ve ennel Hasan ibn Ali'in, Hasan ibn Ali'in radıyallahu anhuma, Hazreti Hasan e, o hakkında demiş, Peygamber demiş seyyidun. O seyittir. Yani e, benim e, neslimden gelendir. O yuslihullahu bihi, altı onunla, onun ile, onun vasıtası, onun vesilesiyle e, ıslah edecek. Beyne fiyeteyni azimeteyni minel müslimin. Müslümanlardan iki büyük grubun arasını onunla ıslah edecek, onun ile onların arasını düzeltecek. Bir başka mesela ve izâ heleke Kisra, Kisra e, helak olduğu zaman fela Kisra ba'dehu. Daha sonra artık bir daha Kisra olmayacak. Kisra şeye deniliyor. E, bu Pers, yani bu e, e, şeyler İran hükümdarlarının genel ismiydi o zaman. Pers hükümdarları diyoruz. Pers hükümdarlarının genel ismi. Yani kim hükümdar olsa Kisra deniyor. O hükümdarların genel ismiydi yani. İşte o Kisra helak olacak ve ondan sonra artık Kisra olmayacak. Ve izâ heleke Kaysaru, Kaysar da Roma İmparatorlarının genel ismidir. Kaysar da helak olacak. Artı fela Kaysar ba'de. Ondan sonra Kayserlik olmayacak.
Vellezî nefsi biyedihi. Ve bir diğeri de mesela diyor ki e, nefsim kudret elinde buna Allah'a yemin ederim ki letunfakanne kunuzuhuma fi sebilillah. Letunfakanne yani infak edilecek, e, daha doğrusu evet kunuzuhuma. Bizim kitapta diyor ki letunfikunne e, kunuzehuma. Sizler e, o ikisinin hazinelerini infak edeceksiniz. Kayser bir de Kisra. <coughs> Hazineleri infak edeceksiniz. Fi sebilillah, Allah yolunda. Yani ikisi de oluyor. Mesela P D F'te letunfakanne e, kunuzuhuma bine meşhur bu naif faal kunuzu. Kitapta letunfikunne o tunfikune fiildir. Orada faal vav hasetmiş. Bu kunuzehuma okunur mef'uldur. Yani her iki şekilde oluyor. Burada P D F'teki şekliyle letunfakanne kunuzuhuma da okuyabiliriz. Letunfikunne kunuzehuma kunuzehuma o da caiz. İkisi de okunabiliyor. Ve bu söylediği hepsi gerçekleşmiş mesela. O ve gayri zâlike ve gayru zâlike kesirun cidden. Ve gayru zâlike zâlikel mezkûr. Bu zikredilenler dışında da kesirun cidden daha birçok e, mucizesi daha vardır yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Evet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam mucizelerinden yedincisi, yani bir diğeri haninul ciz'i şevkan ileyhi. Evet, haninul ciz'i e, e, hanin yani böyle özlemesi, ciz'i o kütük, ağacın o kütüğü özlemesi, e, şevkan ileyhi Peygamber Aleyhisselam'a olan o şevk, o hasretinden dolayı böyle e, böyle e, o özlem duyduğunu hissetmesi yani ha. Ve kâne yahtubu sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber hutbe veriyordu. Ala ciz'i, evet. Ala ciz'i şeceretin. Ala ciz'i şeceretin. Bir ağacın böyle e, kütüğü üzerinde, ağaç kütüğü üzerinde hutbe veriyordu. Daha sonra fesuni'a lehul minberu, Peygamberimiz için bir minber yapıldı. Farakiyehu, minbere çıktı. Liyahtube, e, hutbe vermek için, aleyhi, o minber üzerinde hutbe vermek için. O fehannel ciz'u, fehannel ciz'u, hemen o o, o kütük, hannel ciz'u, hemen özlem belirtti. İleyhi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemen o hasret özlemini belirtti. Ve semi'an nasu, insanlar işittiler savtel ciz'i bizalike. O ağaç kütüğünün e, bu özlemine dair sesini insanlar işittiler. Fenezele ileyhi, Peygamber onun yanına indi. En-Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o ağaç kütüğünün yanına gitti.
Ve dammehu en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem damme, yani o kütüğü böyle e, kucakladı. O fesekene ve o o kütük de sakinleşti. Evet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinden e, bir diğeri de tesbihul hasa, o çakıl taşlarının tesbih etmesi. Biyedeyhi yani fi yedeyhi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ellerinde çakıl, eline çakıl taşı alıyor ve onlar tesbih ediyorlar Allah'ı Subhanallah diye. Ve semi'al hadirune, orada hazır bulunanlar işitmiş. Zalike bu olayı, yani zalike tesbihal hasabiyedeyhi. Bu durumu onlar da işitmişlerdir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mucizelerinden bir tanesi de ut'ime sümme. Evet, ut'ime Peygamberimiz Aleyhisselam'a yedirilmiş. Es-sümme ona zehir yedirilmiş. Fi zira'i şatin. Fi zira'i şatin. Yani bir koyunun o ziraında, yani o, o kol kısmında ona e, şey yedirmiş. Zehirli olarak yedirmiş o et. Ve ma'ahu ve Peygamberimiz Aleyhisselam'la birlikte vardı. Bazı ashabihi, bazı ashab da onunla birlikte vardı. Femate, öldü ve vefat etti. Men ekelehu, onu yiyen kişi. O zehri yiyen, ekelehu ekele sümme. Ekele sümme. O zehri yiyen kişiler öldüler. Lihinihi, çünkü o, o, o vaktinden dolayı. O e, lihinihi, lihin, lihini süm, sümmi e, fi zira'i şatin. O koyunun o zira kolunda bulunan o zehirden dolayı e, hepsi öldüler. Ve Ayşe huve sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz aleyhisselam ise yaşadı. Erba'a sinine. Dört sene boyunca yaşadı. Ve ahbarahu, ve ona Peygamberimiz aleyhisselam haber verdi. Hu, o, o zehri haber verdi. E, pardon. Ve ahbara haber verdi. Fiildir. Ahbara fiil. Hu mef'uldur. O, o zira'u faaldır. Ahbara haber verdi. Hu Peygamberimiz aleyhisselam'a. Peygamberimize haber verdi. Zira'u şati. O koyunun kolu. O hani zehirli olan kol var ya. O kol ki o koyun ki el mesmumeti zehirlen e, zehir katılmış olan. Evet, zehir katılmış olan o koyun kol, o kolu o ne yaptı? E, haber verdi. Ennehu mesmumun. Kendisinin zehirli olduğunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haber verdi. Evet.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, mucizelerinden e, bir diğeri de zuviyet lehul ardu. Zuviyet yani e, toplu hale getirildi. E, lehu Peygamber için el ardu yeryüzü ona toplu hale getirildi. Hani şu an elimizde böyle küre şeklinde dünya e, böyle maket halinde dünya oluyor ya küre şeklinde masanın üzerinde insan çeviriyor. O şekilde bütün dünya Peygamber Efendimiz Aleyhisselam için böyle toplu hale getirildi. Yani ey tuviyet yani e, ta, e, tavandın oldu yani böyle e, cümiyat aynı mana. Böyle hepsi e, top haline getirildi, bir araya getirildi. Sonra diyor e, fe fe uriye fe uriye bana gösterildi. E, evet. Fe uriye e, fe uriye e, meşarikaha ve mağaribaha. Fe uriye yani e, Peygamber Aleyhisselam diyor işte e, fe uriye yani ve de burada e, uriye zuviyet lehul ardu ey tuviyet ve cümet fe uriye meşarikaha ve mağaribaha. Uriye yani bildirildi. Ve tane e, bir mana u'lime anlamında bildirildi. Meşarikaha ve mağaribaha. O doğu tarafı, batı tarafı olan bütün hepsi bildirildi. O kâle Peygamber Aleyhisselam da şöyle dedi. Seyebluğu ulaşacak. Mülkü ümmeti, benim ümmetimin mal mülkü ulaşacak. Mazuye li minha. Mazuye yani bana o hani e, bükülen, bana bu bir ara getirilen e, minha o minel ardi. O yeryüzünden bana o bükülen, gösterilen kadar ümmetimin e, mülkü o kadar şey ulaşacak. O febelaga mülkuhum ve onların mülkü ulaştı min evvel meşriki. Bak meşarik ve mağarib demiş ya, o zaman feuriye e, ona bildirilen Peygamberimiz Aleyhisselam'a bildirildi. Ve de feuriye feubsir anlamda ona gösterildi. Meşarik ve mağariba. Ha o art. Yani dünyanın bat, doğusu batısı ona gösterildi. Denildiği için bana gösterildi dediği için e, ve Peygamberimiz işte ümmetimin mülkü işte e, o bana gösterilen bölgenin hepsine ulaşacak dedi. Ondan sonra febelaga mülkuhum ve gerçekten de onun ümmetinin mülkü ulaştı. Min evvelil, evet, min evvelil meşriki <laughs> bu doğunun ilk yeri olan Fissindi Sind bölgesinde o meş, e, Sind bölgesi meşrikte e, oradan başladığı mülkü ile ahiril mağribi batının ta sonuna kadar fil Endülüs. Endülüs'ün işte Endülüs'e kadar e, o mülkü ulaştı.
Ama velem yettesi o da genişlemedi. Peygamber ümmetin mülkü genişlemedi fi şimali kuzeyde vel cenubi güneyde o kadar genişlemedi yani sadece doğu ve batı olarak çok genişledi. Yani e, e, kuzey ve güneyde genişlemedi. Misle ittisaihim şarkan ve garben. Doğu ve batı olarak genişlediği kadar e, kuzey ve güneyde o kadar genişlemedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ümmetinin mülkü. Peygamberimiz Aleyhisselam müjdelerini e, anlattık. on birinci mucizesi ahlakuhu el-hamidetu. Onun o güzel ahlak. Peygamber Aleyhisselam o güzel ahlakı onun için bir mucizeydi. Ve şemailuhul mecidetu. Onun o kıymetli şemaili, özellikleri, vasıfları hem yaratılış itibari hem de o ahlak itibari olan o özellikleri, bütün bunlar hepsi ey elleti ey elleti sebaka yani geçti en eşerna ileyhi ileyha o işaret ettiğimiz geçmiş olan bütün bu özellikleri hepsi feynaha bunlar min a'zamil mucizati. Bunlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın en büyük mucizelerindendirler bunlar. Peygamberimizin o ahlakı, o vasıfları falan vesaire. Bunlar bütün hepsi Peygamberimizin zaten en büyük mucizelerindendirler. Hani ayette bir söz var. Diyor leysel kühlu kettekehhuli. Kühl tekehhül gibi değildir. Kühl, tekehhül ikisi sürme demek. Hani gözlerde sürme oluyor ya, sürme sürüyor gözlere. İşte kühl o zaten orijinali, orijinali kendisi de öyledir. Ama tekehhül e, sen kendin sürüyorsun. O sürmeyi kendin sürüyorsun. Ona tekehhül diyoruz. Yani nasıl ki o kühl leysel kühlü kettekehhülü. O kühl nasıl ki tekehhül gibi değildir. Aynı işte Peygamberimiz Aleyhisselam'ın o e, ahlakı ondan sonra o davasındaki samimiyetinin ve e, gerçekliğinin en büyük delillerindendir. Yani çünkü yapmacık değildi yani ha. Orada gerçek idi. Ve böyleyken Peygamber Efendimiz'in mucizeleri bölümünü bitirmiş olduk. Şöyle sesi açtım. Sorusu olan varsa.